Fermuarını kullanabiliyorsunuz. Gerçeğini kullanamazsan biraz da kopyasını sağlam. Dedi ki buraya geldik. Dedi ki çok güzel bir kafeye götüreyim seni de dedi. Şöyle bir kafe gözün gönlün görsün falan. Tamam götür dedim. Sağ tarafta bir kafe var. İçeri girdik hanımla beraber. Ya ben İstanbul'da doğdum büyüdüm. Yani gördük kafe ama yani o kadar yani. Gördük işte yalandan. İçeri ben bir girdim böyle. Adamlar papyonlu çocuklar. Kokteyl yapıyor ama adam böyle her tarafı oynuyor kokteyl yaparken falan. Ton böyle enfes falan. Adamlar öyle yakışıklı. Ben erkek olarak şöyle bir iç geçirdim. Yaptım falan. Hanıma dedim bir de bir kahve içelim mi? Ama fiyatı soralım önce dedim yani. Orası da belli ki öpenazi. Dedi ki boş ver bir defa geldik dedi içelim dedi. Neyse kahve aldık. Hanıma utanarak dedim ki Alessandra benim hanım. Ale bir fotoğraf çeksem ayıp olur mu dedim. Hiç unutmuyorum orada bir çocuk var arada duruyor ama çok yakışıklı çocuk. Nasıl? Böyle yaptı bana. Ben dedim ki eyvah. Adam da beni beğendi herhalde. Ben böyle yaklaştım adama. Herif eğildi dedi ki abi Türk müsün? <laughs> Dedim evet sen de mi Türksün? Abi dedi ben de Türk'üm dedi. Çek abi çek fotoğraf kafanı yorma dedi. Dedim oğlum ki nereden hangi yoldan yolu kaybettin geldin buralara falan abi dedi. Bir kıza aşık olduk. Hep aynı hikaye. Geldik İtalya'ya çoluk çocuk yaptık kaldık burada, burada çalışıyorum dedi. Dedim ki ulan dedim İtalyan'dan daha yakışıklı helal hoş olsun sana falan dedim. Abi kahvede benden olsun. Çünkü de kahve ısmarladı bana. Yani çok şık, elegant, tam galeriyanın girişinde ayakta böyle tam bir piyasa yani İtalyanlar piyasa adam böyle yapıyor. İçerken şöyle yanda şöyle ciao, ciao yaptı mı tamam. Ondan sonra yürü ya kulum Allah Allah nidalarıyla bir yana kapılalım. Ya o ciao, bitti ciao, ciao dedi. Tamam nokta. Yani öyle bir ortam, marketing, matching yeri ayakta. Oturdun mu turistsin. Çünkü oturma parası ödetecek. Ayakta böyle bir kahve içerken şöyle bir sağ, sol, sağ.
Ahmet abi.
Bir dalgadır. Işık bir dalgadır. Denizdeki dalga da bir dalgadır. Hepsi yansıtılır.
Burada öyle bir enteresan bir yer var ki insanlar oturum yapıyorlar. Oturum yaparken özel oturumlar yapmaları gerektiği zaman böyle çapraz karşılıklı geçerek birbirlerine fotoğrafı çıkarlarlar. Koridorun normal ses geliyor. İnsanlar geldiği zaman normal ses ama salonda